Selam gençler, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Rina 5'e nasıl giriş yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu bir nevi hem kayıt hem de sunucuya erişim açısından rehber niteliği taşıyan bir video olacak. İlk olarak yeni başlayacak, yeni kayıt olacak kullanıcılar tarayıcılarını açsın. Ardından Rina Roleplay'in internet adresine giriş yapsın. Şu şekilde de göstereyim. Link açıklamalar kısmında olabilir veyahut da tarayıcınızda yeni sekmeye Rina Roleplay yazarak bu web sitesine ulaşabilirsiniz. İlk olarak yapmamız gereken kayıt olmak. Kayıt işlemini buradan tamamladıktan sonra ilgili yerleri doldurup giriş yapmamız gerekiyor. Biz hemen girişimizi yapalım. Yönlendirilme yapıldı. Şu anda bize iki adet seçenek çıktı. Birincisi samp, diğeri ise GTA 5. Bizi ilgilendiren kısım GTA 5 olduğu için buraya tıklıyoruz. Yönlendirilme tamamlandıktan sonra bizi oyun içi hesap oluşturma bölümüne atacak. Burada 10 adet quiz mevcut. Quiz'i tamamladıktan sonra telefon numaranızı girerek ve oyun içi şifrenizi oluşturarak kayıt oluşturabilirsiniz. Ek olarak burada davet kodu mevcut. Açıklamalar kısmında benim referans kodum bulunmakta. Referans kodunu buraya girerek başvurunuzu gönderebilirsiniz. Buradaki cevapları doğru bir şekilde göndermeniz gerekiyor. Eğer yanlış cevap verirseniz yetkililer tarafından red yiyorsunuz. Bu aşamayı atladınız, hesabınızı oluşturdunuz, foruma giriş yapacaksınız. Bundan sonra bizi neler bekliyor? İlk olarak Rage Multiplayer'ı kurmanız gerekiyor. Onu da hemen şuradan forumda indir kısmına geldiğinizde burada yapmanız gereken 4 adet adım bulunuyor. İlk olarak bir Club ID'ye ihtiyacınız var. Kayıt olacaksınız ki biz zaten kaydımızı yaptık. GTA 5 formunu oluşturmanız gerekiyor ki biz bunu da yaptık. Ardından lisanslı bir GTA 5'e sahip olmanız gerekiyor gençler. Steam veyahut da Epic Games'ten veyahut da Social Club üzerinden, yani Rockstar'ın kendi launcher'ından GTA 5'i satın almanız gerekiyor veyahut da bir hesabınızın bulunması gerekiyor. Buradaki üçüncü aşamayı da tamamlıyorsanız şayet Rage MP indirmeniz gerekiyor. Rage MP'ye şuradaki butona basarak indirebilirsiniz. Sizi Rage MP'nin kendi sitesine yönlendirecektir. Buradan Download Rage Multiplayer'ı tıkladığınız zaman indirmeyi başlatacaksınız. Burayı da tamamladınız. Rage Multiplayer'ı kurdunuz. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Bundan sonra Rina Roleplay'in, Rina 5'in daha doğrusu Discord adresine gitmeniz gerekiyor. Bu Discord adresine giriş yaptıktan sonra Cache adında bir bölüm mevcut. Bu cache bölümüne geldiğiniz zaman buradaki opsiyonel bir linkini bilgisayarınıza indirmeniz gerekmekte gençler. Bu opsiyonel bir 13 GB'lık bir dosya. Her güncellemeden sonra bu link yenilenmekte. Bu dosyayı indirdiniz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Bize burada gerekli adımları yazmışlar zaten. RAR'dan çıkan dosyayı Rage MP Client Resource içerisine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Rage MP'yi nereye kurduysanız diskten oraya gelmeniz gerekiyor. Benim Rage MP'm buraya kurulu. Siz de nereye kurduysanız oraya gelebilirsiniz. Eğer daha önce Rage MP'yi kurmadıysanız Client Resource adında bir dosya sizde bulunmayacaktır. Burada hemen sağ klik yapıp yeni klasör oluşturduğumuzda ismini Client Resource yaparsak bu dosya oluşacaktır zaten. Client Resource klasörünü oluşturduktan sonra indirdiğimiz RAR'daki dosyayı da buraya atmamız yeterli olacaktır. Ardından da Rage Multiplayer'ı başlatmamız gerekiyor. Rage Multiplayer açıldığı zaman buralar sizde boş olur büyük ihtimal. Burada GTA 5 seçeneğine geliyorsunuz ve buradan arama yerine Rina yazıyorsunuz. Rina yazdıktan sonra Rina Roleplay IP'si karşınızda. Buraya bir kere tıkladığınızda sunucuya giriş yapmaya başlayacaksınız. Bu sunucunun üzerine sağ klik yaparsanız favorilere ekleyebilirsiniz. Buradan sunucunun web sitesine de gidebilirsiniz. Direkt sağ klik yapıp bağlan da diyebilirsiniz ki direkt basmanız da yeterli olacaktır. Bundan sonra zaten hesabınız oluşmuş olacak ve Rina Roleplay sunucusuna bağlanmış olacaksınız. Ardından karakterinizi oluşturup sunucuda keyifli vakit geçirebilirsiniz gençler. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Takıldığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olursa Discord açıklamada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın. Telefon numaranızı girerek ve oyun içi şifrenizi oluşturarak kayıt oluşturabilirsiniz. Ek olarak burada davet kodu mevcut. Açıklamalar kısmında benim referans kodum bulunmakta. Referans kodunu buraya girerek başvurunuzu gönderebilirsiniz.